Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ortaya bir bakın. Alamadım. Evet. Lan. Tamam. Bunlarda bir şey yok galiba. Evet, yok. Şöyle bir gidelim bakalım neler var neler yok. Yok şuraya. Bu arada arkadaşlar MCSG'de oynamıyorum. Çünkü orada sebepsiz yere ban yedim. Onun için. Yani bu premium hesap değil zaten. Premium olanla ban yedim. Şunu alalım. Oltayı alalım. Kerpiç alalım. Şuna bir bakalım. 60 tane okumuz var. Yayın. Uuu, Diamond chestplate. İnanmıyorum. Diamond chestplate çıktı. Oy. İnanmıyorum ya. İlk defa böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar bu arada. Söyleyeyim. İnşallah video çıkar. Çıkmazsa kötü olur. Buradan şunu alayım. Kılıç falan kırılır. Sen git. Bir taş kılıç çıksa. Arkadaşlar bu arada bazı chestler boş çıkabiliyor.
Bir tane de pantolon bulsak. Şurada adam mı var? Var. Gidip keseceğim. Uy tamam. Boş yere ok attım. Hadi. Katniss. Hadi. Öl artık ya. Uy Katniss. Acilen pantolon lazım. Yoksa öleceğim. Şuradaki chest almışlar mı? Buradaki chest var. Neyse. Şunu alalım. Gene ok çıktı. Oktan fazla bir şeyimiz yok. Zaten demin çıktı. Deathmatch'in başlamasına 30 saniye kaldı. Şu an video çıktı. Ona sevindim bayağı. Ama deathmatch alamayacağım gibime geliyor. Niye geliyor? Pantolonumuz yok. Diamond chestplate'imiz var. Kılıcımız kötü. Yani bir tek okumuz falan var. Şunlar var. Onun için biraz kaybedeceğimi düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olmaz. Ve kazanırız. Pantolon. Oley giydim. Allah.
GG! İkisini de aldım. 3 kişi aldım arkadaşlar. Oh be, çok sevindim arkadaşlar kazandığımıza. Ya harika kazandık ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.